Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yay burçlarına özel kapattım. Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin Şubat ayı boyunca duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Şimdi gördüğünüz gibi elimde işaret kartlarım var. Sizler için bir tane de işaret kartı çekeceğim. Bu süreçte sizlere işaret olsun istiyorum. Sizler niyetiyle karıştırıyorum ve kartınızı çektim. Hemen fincanımın arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra sizler için çıkan kartı da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, aklınızdaki kişi niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım sevgili yaylar. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar istiyorum, bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Bu arada arkadaşlar aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir, görüşemediğiniz <clears throat> bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şimdi herkes gördüyse ben daha fazla sıkmadan hemen yorumuma başlamak istiyorum. Şimdi şöyle başlayacağım ki bir kere bir gelişme olacak Şubat ayında bu aklınızdaki insanın hayatında ama ani bir gelişme. Şimdi bu gelişmeye kötü bir yorum yapamayız, asla yapamayız. Ama çok güzel, çok mutlu olacağı bir şey olduğunu da söyleyemem. <laughs> Yani ne demek şimdi bu derseniz, yani hani böyle pat diye bir durumla karşılaşacak gibi ve dediğim gibi yani onu üzecek bir durum da değil bu. Onun çok hayrına, çok böyle mutlu edecek bir durum da değil. Ama beklemediği, yani onu şaşırtacak bazı gelişmelerden bahsediyorum. Şubat ayında böyle durumlar hayatına dahil olacak gibi duruyor. Yani bir yakınıyla alakalı bir sürpriz haber alabilir, buna şaşırabilir, beklemediği bir durum olabilir. Yine kendi hayatıyla alakalı bazı gelişmeler yaşayabilir ama çok böyle hani beklemediği yerden beklemediği durumlar, hani ne mutlu ne mutsuz etme durumu net olarak söyleyemiyorum. Ama şaşıracağı sürpriz gelişmeler olacak gibi duruyor bu aklınızdaki insanın hayatında Şubat ayında.
Şimdi sizlerin tabii ki en çok merak ettiği şey, yani bu insan benim aklımda ama ben de onun aklında mıyımdır yüksek ihtimalle. Şunu söyleyebilirim ki bu insan hayatınızda bakın hangi pozisyondaysa. Yani bu bir eski sevgili de olabilir, bu bir arkadaşınız da olabilir, bu görüşmediğiniz, görüşemediğiniz bir aile bireyi de olabilir. Şunu net olarak söyleyebilirim ki her kimse bu. Siz nasıl onun aklındaysanız kesin siz onu aklınıza nasıl getiriyorsanız, toparlayamadım, özür dilerim. Net olarak o da sizi aklına getiriyor. Çok uyumlu bir frekans durumu var aranızda. Hatta hani aklında mıyım diyorsunuz ya, hem aklındasınız hem kalbindesiniz diyebilirim. Bir küslük, bir dargınlık varsa bakın arada bu aklınızdaki insanla bu küslüğe sebep olan bazı insanlar olmuş gibi duruyor. Yani araya böyle fitne fesat sokmuş birileri olabilir. Eğer dediğim gibi bu aklınızdaki insanla şu anda bir küslük, dargınlık yaşıyorsanız bir fitne fesat sokmuş olanlar olabilir. Ama bu insan, yani aklınızdaki insan bu fitneyi fesatı sokanın niyetinin farkına varacak diyebilirim. Hali hazırda hala hayatınızdaysa, hala görüştüğünüz biri ise yine böyle aranızı bozmaya çalışan birileri olduğunu yine söyleyebilirim. Ama bu dediğim gibi bir farkındalık yaşayacak. Yani bu fitneyi fesatı sokmaya çalışanın niyetinin önünde farkına varacak diyebilirim sevgili yaylar. Bu anlamda da içiniz rahat olsun. Bu anlamda gerçekten çok güzel çıkmış. Çok beğendim. Şimdi bunun yanı sıra evet bazı problemleri, bazı sıkıntıları var ama bunlar yeni şeyler değil zaten. Yani bunlar geçmişinden getirdiği bazı problemler, hayatında var olan problemler yine Şubat ayında da devam edecek gibi duruyor. Ama yeni yeni gelişmeler, yeni oluşumlardan kaynaklı sıkıntılar değil dediğim gibi. Geçmişten gelen problemleri yine Şubat ayında da devam edecek gibi duruyor. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım ve tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışları her zaman yapamayabiliriz. Her videoda hatırlatıyorum ama aramıza arkadaşlar yeni yeni arkadaşlar katılıyor. Onlara da bu anlamda hoş geldin demiş olalım. O yüzden tekrar ediyorum ki sadece Güneş burcunuzu dinlemeyin. Lütfen bilenler yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi herkes gördüyse ben yine şöyle önüme alacağım fincanı ki daha iyi görebileyim. Şimdi bakın arkadaşlar.
Şubat ayı bu aklınızdaki insan için biraz böyle tartışmalı geçebilir. Yani bakın kavgadan, dövüşten, hani böyle şeylerden bahsetmiyorum ama hane içinde de yani her kimle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla böyle bir tansiyonlar yükselebilir, tartışmalara çok fazla girebilir. Yine örneğin çalışıyorsa iş hayatında, okuyorsa okul hayatında vesaire. Böyle çevresindeki insanlarla hep böyle laf atışmaları, bazı tartışmalar yapabilir. Yani böyle tartışmaya açık bir Şubat ayı olacak kendisi için, bu aklınızdaki insan için. Zarar görür mü? Yani tabii ki tartışmak hoş bir şey değil sonuç olarak. Yani mutlaka ufak tefek de olsa zararlar alacaktır ama çok ciddi yaralar, çok ciddi hani dil yaraları vesaireler, böyle şeylerden bahsetmiyorum ama İnşallah hani hiç böyle şeylere girmemesini tabii ki tavsiye etmek isterdim kendisine. Çünkü dediğim gibi en azından kendi sinir sistemini korumak adına hoş bir şey değil. Ama maalesef ki Şubat ayında dediğim gibi biraz depresif, biraz sinirli olacak gibi duruyor. Böyle gerekli gereksiz tartışmalar içerisinde bulabilir kendini bu aklınızdaki insan. Aslında kısmet anlamında gerçekten iyi bir ay olabilir onun için. Ama bu fırsatları görebilirse, örneğin iş hayatında problem varsa, iş değiştirmek istiyorsa, işsizse, yeni bir işe başlamak istiyorsa, bazı fırsatlar, bazı kapılar hakikaten önünde açılabilir. Ama dediğim gibi yani bunu görüp fırsata çevirebilmektir önemli olan. Bunu da pek görebilecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Ama görebilirse dediğim gibi kısmeti de aslında var. Özellikle maddi anlamda hakikaten önünde iyi bir süreç olabilir ama değerlendirebilirse. Son olarak şunu da söylemek istiyorum ki sizlere sevgili yaylar, bu aklınızdaki insanın gözü üzerinizde. Yani uzaktan veya yakından görüşüyorsunuz veya görüşmüyorsunuz bilmiyorum ama böyle bir sizi gözetliyor. Yani gözetlemekten kastım elbette ki almış eline dürbünü izliyor değil. Ama böyle sizi bir takip ediyor. Belki sosyal medya üzerinden, belki başka yerlerden bir gözü üzerinizde diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten bilenler biliyor ki genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Daha fazla insanın hayatına dokunabilmek adına çok net çıkan şeyleri yorumlamayı her zaman tercih ederim. Şimdi arkadaşlar videonun başında sizlere işaret olsun diye bir tane kart çektik biliyorsunuz ki.
Çektiğimiz kartı sizler için açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve çıkan kartınız detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin, bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir diyor. Şimdi arkadaşlar bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Ama burada en dikkat çekici şey güvenmekte problem yaşadığınız insanlar varsa bundan bir vazgeçin diyor size. Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre şu anda eminim ki bu işaretin ne demek olduğunu anlamıştır diye düşünüyorum ve burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.